Arkadaşlar bugün Dropper oynayacağız. Amacımız hiçbir engele çarpmadan aşağı düşmek. Yani çok kolay kardeş. Ya bu, bunların arasından düşmek kolay, evet. Ben biraz oynadım. Biri beni arıyor. Ve evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ay yalnız iç kamerada daha kolay ha. Ben iç kamerada yapacağım. Hmm, telefonlu yer. Kolay telefonlu yer. Şu en kenardan, tamam. Abicim bunlar çok kolay ya. Oy bak bu burada ölebilirim. Ah, ah düşürüm. Sonraki level'a geçti. Ha, düşüm geçmişim. Hı. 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 Oy çok balla geçtim hem. Oo merhaba oğlum. Maçınız güzel gidiyordur umarım. Bakalım. Hacı selam. Maçınız umarım güzeldir. Ben geçtim. Uy. Kolay. Vazgeçtim, kolay değilmiş. Ne? Tamam. E bu he tamam. Kolay diyecektim, bomboş diyecektim, değilmiş. E, kolay, bu da kolay. E kardeşim bunlar bebek kişi di diyeceğim. Ama şimdi kesin öleceğim. O ölmedim. Ölmedim. Aga be, eski günler. Bunu izlerdik hep eskiden. Eskiden hep bu filmi izlerdik. Uy. U anam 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 anam. Anam anam anam. Hadi düş düş. Selamünaleyküm abi. Uh. Hmm. Oh. Uh.
Çok kolay. Oh, hacker. Buna acayip kolay ya arkadaşlar. Aa! Ee, vazgeçtim arkadaşlar. Bayağı zor yani. Dünyanın en zor şeyi. Ama şimdi geçeceğiz. O kadar da zor olmamalı. Evet. Oh! Okidoki. Eğer bu eğer bir Bugatti ile son hız giderseniz lastikleriniz on üç dakika sonra yanarak patlayacak. Ama korkmanıza gerek yok. Arkadaş kaç. Ama korkmanıza gerek yok. Zaten on dakika sonra benzininiz bitmiş olacak. Ama hiç hiç korkmanıza gerek yok. Zaten hayatınızda asla Bugatti satın alamayacaksınız. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Ne demeye çalışıyorsunuz? Pigi pigi pigi. Hey, yanlardan geç. Abi yalnız YouTuber'lar bayağı bozdu ya. Mesela İsmet R G vardı. E, ne güzel P V P videoları çekiyordu. Artık bebek kanalı oldu. Mesela Han kanal vardı. Ne güzel e, Han kanal vardı. Ne güzel Piggy hikayesi videoları çekiyordu. Çok eğleniyordum ben. Sonra bir anda acıklı hikayeler yapmaya başladım. Bozdum. Sonra işte anladınız, bayağı bir YouTuber bozdu kendini. Neden ben de bilmiyorum. Sadece iz, bazı kişiler sadece eğlence için yapar. Bazıları da sadece para için. Mesela ben gidiyorum ilkte bir Brookhaven videosu çekiyor muyum? Hayır. Ama herkes gidiyor iki saat Brookhaven videosu çekiyor. Çünkü Brookhaven en ünlü oyun olduğu için ben yine de hep aynı oyunu çekmem yani. Hep aynı oyunu çekmem. Hep farklı oyunlar çekerim. Mesela bizim Bakery Simulator'da serimiz vardı. Yani ben seri başlatıyorum videomda. Baker, zaten Bakery Simulator seri değil.
Hayır. Hadi bakalım bu sefer geçebilecek. Hadi şuradan. Ve evet, güzel geçtik. Şimdi yirmi sekizinci leveldeyiz. Hop. Ee, hadi geçtik. İşte bu. Arkadaşlar yalnız e, okul açıldığı için mutlu musunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben yarı mutluyum, yarı mutlu değilim. Çünkü e, uzun zamandır görmediğim arkadaşlarımı göreceğim ama bazı dersleri hiç sevmiyorum. Abicim minicik noktaya... Evet, o kadar da kolay değilmiş. Hı. Güzel. Level otuz bire geldik. Oh. Oy bak bu zorluyor. Aa, Minecraft. Welcome to Minecraft. Bakın merdivenden çıkıyorsunuz. Stronghold. Atla Stronghold portalının içine. End kristallerini patlatıyoruz. Patlattık ve oyunu bitirdik. Ender Dragon'u öldürüp. Şimdi satrança geldik. Hadi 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 hadi. İşte bu. Hop. Level otuz yedi. Bu kolay. Direkt şöyle desek oluyor. Tamam. Şimdi korsanlı yere geldik. Bu fıçılara değmemeye çalışacağız, kutulara. Hayır. Hadi bakalım. Uuu. <clears throat> Hadi. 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 İşte bu. Şimdi o bak bu bizi zorlayabilir. Cidden zorlayabilir.
Hayır. Bunu artık böyle geçmek gerekiyor. E tamam. Taktik üstten atlıyorsun. Bitiyor kardeş. Hatta şöyle. Şimdi Robux bölgesi. Buradan paralı para dolar işaretlerinden kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Olmadı. Bakın. Bak bu sefer geçemezsem adım da Sinan değil. Hmm. Ee, yok abicim, oyunun hatası ya. Yanlışlıkla videoda göstermedi ama reset çektim oğlum ben ya. Bak ben reset çektim. Bakın şimdi reset çektim. Reset çekiyorum ya. Oğlum oyunun hatası bu. Oyunun hatası kardeşim bu ya. Allah Allah. <laughs> Neyse tamam tamam. Artık böyle geçmem lazım. Hmm. Ya. Abi zorluyor bu. Acayip zorluyor. Tamam geçtik. Oo, bu ne be? Ne? Artık normal hızda ne? Nasıl yani? Bekle. Yani şuraya değdik mi? Ha, ölüyoruz. Okey. Ya elim alıştı. Yes. Bir bölüm. Tamam. Tamam. Ve işte bu. Level kırk üç. E, kolay bu. Vazgeçtim o kadar. Ha, kolay kolay. Ne? <laughs> Abi ya tüylerim ürperdi. He. Welcome to Roblox. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Belki videoda söyledim de ben şey ol ben dediğimi unutmuşumdur. Arkadaşlar bakın. Kak kaktüs olmak, kaktüs almak on T L, Spike dört yüz on dokuz T L. Welcome to Brawl Stars. Ah! Ya, tam göremedim. Artık iç kameracıyım.
Evet. Şimdi buradan böyle, buradan da böyle. Abicim oyun yüklenmiyor ama sayılmaz. Sayılmaz oyun yüklenmedi yani. Neyse. Evet, şimdi bu sefer kesinlikle geçiyorum. Ee, vazgeçtim, geçemiyorum. E neyse arkadaşlar. O zaman bizim videomuz da buraya kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.